Bunca gamı, bunca derdi, zalim felek bana verdi. Bunca gamı, bunca derdi, zalim felek bana verdi. Herkes muradına erdi, yine cananım gelmedi. Herkes muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrüm varı. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrüm varı. Ali Baba yoktur hile, felek vurdu bana sile. Ali Baba yoktur hile, felek vurdu bana sile. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Can başladı çürümeye, yine cananım gelmedi. Erisin dağların kar, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel gönlüm var. Erisin dağların kar, Baharı, ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Erisin dağların karı, soldu gönlümün baharı. Ecel kapımı
Ben senin yerine neyi koyayım? Ben kimi göreyim, kimi duyayım? Elimi attım, her şey yetimdir. Senden sonrası da benim felaketimdir. Elimi attım yar yar, her şey yetimdir. Senden sonrası da benim kıyametimdir. Bir kez arıyor mu, soruyor musun? Soğuk.
İşte Erdemler, görüyorsun bizim dağlar. Tek olduğum için çekimi ancak bu şekilde yapabiliyoruz. İstanbul'daki akrabalar, eş, dost, abiler bir manzarayı izlesinler, bir hasret gidersinler. Elimizden gelen budur. Rüzgar da geliyor. Dağlar işte. Böyle yükseğe çıkalım biraz. Köyde görünsün. Böyle. Herhalde ki bu kadar yeter.
Bir kez ölüm, ötesi var mı?
Çünkü dışarı çok soğuk.
Yokluğun silahım, aşk ruhsatımdır.
Kağıt düştü gitti.
Senden sonrası da benim felaketimdir. Yokluğun silahım yar yar, aşk ruhsatımdır. Senden sonrası da benim kıyametimdir.
Bu kadar yeter.